SAHNELERDEN siyaset dünyasına atılan isimlerden biri olan Davut Güloğlu, Düzce'de seçim çalışması yaptığı sırada seçmenle tartıştı. Yeniden Refah Partisi'nin belediye başkan adayı Güloğlu sinirden elindeki mikrofonu fırlattı.
Başkan elinde mikrofon var. Bağırmana gerek yok. Biz seni duyabiliyoruz.
Bütün... Ya bak aslanım sen nerelisin?
Ben buralıyım abi.
Ben de buralıyım.
Ee, ben de buralıyım.
Ha ha.
E ne olacak şimdi, sen bana mı vuracaksın?
Ya sana niye vurayım?
Projelerini anlatıyor, destek istiyordu. Yerel gazeteciler tarafından tehdit edildiğini iddia edince tansiyon yükseldi. Ünlü şarkıcı Davut Güloğlu seçmenle tartıştı.
Bunu açıklamak zorundayız ama.
Bir dakika. Açıklıyoruz zaten, söylüyorum her gittiğim yerde.
İsmini de söyle de bütün kamuoyu bilsin. Bütün kamuoyu bilsin.
Neyin ismini söyleyeyim?
Gazetecinin ismini de söyle de.
Hepsi, tümü, tümü genel, tüm yayın.
Yani tümü derken bir isim var. Şimdi, şimdi
Allah Allah, daha ne diyeceğim da? Ya sen buraya tuttun hep gönderdi oğlum.
başkan beni satın alacak para daha üretilmedi.
SAHNELERDEN siyasete atılan isimlerden Davut Güloğlu, yeniden Refah Partisi'nin Düzce Belediye Başkan adayı olmuştu. Seçim çalışması için gittiği kahvehanede sözlerinin kesilmesine sinirlendi, elindeki mikrofonu masaya fırlattı.
Onu demedim, seni tuttular mı da her konuşuyorum araya giriyorsun ya.
E girmeyelim mi, sormayalım mı da?
Sormanızı tuttu diyorum sana ki hepsi.
Başkan elinde mikrofon var. Bağırmana gerek yok. Biz seni duyabiliyoruz.
Bütün... Ya bak aslanım sen nerelisin?
Ben buralıyım abi.
Ben de buralıyım.
E ben de buralıyım.
Ha ha.
E ne olacak şimdi, sen bana mı vuracaksın?
Ya sana niye vurayım?
Kahvehanedekiler tansiyonu düşürmeye çalışsalar da yaşanan gerilim uzun süre devam etti.
Provokatör diyorlar. Benden provokatör olur mu? Beni satın alacak para daha üretilmedi. Öyle bir şey diyen oldu mu? Karadeniz uşağısın ya, biz Karadeniz'in altı uçaklıyız. Ya! Bir tane ya! Ne oluyorsunuz? Hayırdır kardeşim?